Evet, e, merhaba arkadaşlar, ben Can. E, bugün yine karşınızdayız. E, yaklaşık bir buçuk iki haftadır e, sizlerle beraber olamıyoruz. E, video çekimine biraz ara verdik. Bu bizim de okulumuzda son bir sınav haftası oldu. O, o yüzden bir ara verdik bu video çekimlerimize. E, şimdi yavaş yavaş video çekimlerimize devam edeceğiz. E, siz de bu videonun altına yorum olarak hangi telefonun e, hangi telefonun çekimini istiyorsanız, hangi telefonun incelemesini atabilirsiniz buraya. Elimizde şu an iPhone beş, Sony Xperia Z gibi cihazlar var. Çok yeni sürümde cihazlar yok ama onların da e, incelemelerini çekeceğiz. Eğer bunlar hakkında sorularınız ve inceleme videoları istiyorsanız biz de bu videonun altında e, paylaşabilirsiniz bizle. Onun dışında Facebook sayfamızda da yorum olarak yazabilirsiniz. E, yorum ve görüşlerinizi bekliyoruz. E, herkese tekrardan iyi akşamlar, iyi seyirler.